Hepinize selam arkadaşlar. Ayşe bugün uzun süredir miniş videosu çekemediği için bugün çekiyor. Çok mutluyum. O zaman hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar burada size ne çekeceğini göstermedi. Ayşe bugün size 1 Eylül gecesi öğrenciler videosu çekiyor. Hadi o zaman gidelim. Ders yapmayı unutan çocuk. Ay, burada da ödev varmış. Neyse daha 10 gün var. Ay neyse koltuktayım, kardeşim izin vermeyecek yine. Okula 5 gün kaldı. Şuna mı sıyayım? Yine burada daha 5 gün var. Son 2 gün kala. Çok aldım arkadaşlarımla alışveriş. Anahtarım. Mataram. Bunları kaldırayım. Şimdilik üstümü de giyeyim. Çantamı da çıkarayım. Okula bir gün. Ay, neyse daha da bir gün var ya. Biraz daha dinleneyim, ne olacak? Yine yatakta yatacağım. Okul günü. Sabah olmuş bakın. Bugün pazar. Ben biraz ödevlerimi yapmadım. Hemen yapmalıyım. İnşallah yetiştiğim bir saatim var. Ödev yaparken rahatsız olan çocuklar. Tamam. Tamam, oralarda hazır. Tamam. Şimdi gidebilirim. Uf, inşallah ablamla ses yapmaz. Tamam, şimdi resim dersimi yapacağım. Bıt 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 bıt.
Telefon sizin.
Ama sandalyeye çektim. Tamam, şimdi yapabilirim ders. Nerede dersim? Burada. Aa, çok komik. Çok komik. Ne oluyor ya? <laughs> Ne kadar komiksin.
Benim yarabbim ya. Üf ya. Kalk kalem sandalye. Gidiyoruz. Defter senin zaten dersin bitmişti. Atayım seni şuraya. Gidiyoruz. Okul saatinde hala uyuyorum. Abla, abla sabah oldu hadi. Tamam 5 dakika daha. Abla hadi. 5 dakika hadi. 5 dakika. İyi peki. Tamam. Kızım. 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 Hadi artık sabah oldu. Hadi. Tamam ben gidiyorum uyanmıyorsan. Git. Saat kaç ki? Ondan bir 30 saat daha uyuyayım. Kızım kalk abla ya. Abla ben bir yarım saat daha uyusam. Ya kız 30 saattir uyuyorsun. Bak öğretmen bekliyor. Bay. Ne bir gün olmuş mu? Uyumuşum. Ama şimdi zor genç razı olacağım. Neyse artık gideyim, bir şey olmaz. Geri saatlere parti verenler ve ders yapmayı unutanlar. Koş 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 kanka. Tamam geldim. Ay be, okul bitti sonunda. Bitti, kurtulduk ama yarın başlıyor. Yapacağız işte. Bir şeyler. Parti. Evet aynen, ben de şuranıza geleyim. Şuraya geleyim hatta. Ya ben nereye geleceğim? Kaplumbağa geç elime. Tamam. Aa, part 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 part. Arkadaşlar videomuzu kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Buranın çilesini size göstereyim. Böyle çilesi. Burada arkadaşlar bakın mini sepetim bu. Burada da minişler var. Tüm çektiğim minişler bu dışında. Bakın burada tüm minişlerim var burada. Neyse görüşürüz.